Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu Çanakkale ziyareti sırasında işsiz kalan orman işçilerine denk gelince zor anlar yaşadı. İşçilerin iş talep etmesi üzerine Eroğlu, şu anda bütçe imkanlarımız sınırlı, kadro vermemiz söz konusu olamaz diyerek işçilerin isteğini reddetti.
Destanlar yazıldığı bir şehir.
Çanakkale'nin Lapseki ilçesini ziyaret eden Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, orman işçilerinin talepleriyle zor anlar yaşadı.
Mektup hazırladık size. Mevsimlik
Sezonluk çalışma nedeniyle işsiz kaldıklarını söyleyen işçiler sorunlarının çözümü için Eroğlu'na mektup yazdı.
Meyvacılık çok iyi inşallah.
Bakan Veysel Eroğlu halka konuşma yaptığı sırada kendisine iletilen mektubu okudu ancak işçilerin talebini reddetti.
Sizden bir müjde bekliyor efendim. Kış aylarında evet, çalışma...
Bütçe imkanları sınırlı. Ona bakacağız yani şu anda benim bunu söz verecek durum yok.
Bakanım çok büyük bir kadro çalışması var. Bunu da bizi içine katsanız.
Yok kadro, yani çok açık söyleyeyim. Bizim ormanda devamlı kadroya dahil etmemiz söz konusu değil. Bak ben net konuşurum bunu.